Öldüğüme bakma. Hala yaşayan bir yanım var canımdan başka. Ara ara kendimle savaşsam da her şeye rağmen barışığım hayatla. Eski ben, ben olmasam da eskimeyen bir kalbim var. Yine sevilmeye muhtaç, sevmeye müptela. Öldüğüme bakma. Hala gülümseyen bir yüzüm var gözümden başka. Ara sıra içimde yangınlar çıksa da her şeye rağmen sönmeyen bir ışığım var şair odamda. Duygularım yıkılsa, kırılsa da serde şairlik var. Yine yazmaya muhtaç, yazılmaya müptela. Öldüğüme bakma. Hala alıngan bir gönlüm var ömrümden başka. Dalga dalga hayallerim boğulsa da her şeye rağmen bir umudum var. Yağmurdan sonra dans eden gök kuşağına. Eski ben, ben beni mumla arasam da yine de dik duran ben var hayata. Yine gülmeye muhtaç, güldürmeye müptela. Gülmeye muhtaç, güldürmeye müptela.